Arkadaşlar sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda üç kişiye üç euroluk Topskin bakiye kodu veriyorum.
Aslan ödül.
Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz. Ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan üç kişiye üç euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Arkadaşlar selamlar, yeni bir Topskin videosuna hepiniz hoş geldiniz.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
Bugün çok seri bir şekilde katlamaya çalışacağım. üç yüz elli dolarlık bakiyemiz var. Hadi hemen bedava kasaları açarak başlayalım videomuza. Yanlışlıkla Fast and Furious kasasına tıkladım. Ama ondan açmayacağım tabii ki de. Bakın en düşük bedava kasadan açtım ve iki dolar geldi. Bir tane daha açtım altı sent, bir tane daha açtım beş sent geldi. iki dolar bizim için kârdır. O yüzden hiçbir sıkıntımız yok. İkinci bedava kasayla devam ediyoruz. beş dolar da buradan geldi. Üçüncüyle devam edelim abi. Tak, beş dolar da buradan. Ya eskiden biliyorsunuz ne kadar güzel katlatıyordu ama maalesef artık şansını düşürdüler galiba. Çünkü siteyi bayağı zarara sokuyordum ben. Hatırlayanlarınız vardır illaki lan. Lan iki yüz elli dolarlık bıçak çıkarıyorduk bedava kasadan. Artık maalesef öyle şeyler kalmamış gibi gözüküyor. Şimdi en pahalı bedava kasadan açacağım. Zurna'nın zart dediği yer burası. Buradan bunu da aldım. Sonra bunu da aldım, bunu da aldım. Ve bir tane de Neonoir aldım bunun üstüne. Biraz daha döner mi? Dönmedi. Güzel. dokuz dolar da bu. Yani sadece bedava kasalardan yirmi beş dolar katladık. Gayet iyi bizim için ilk etapta. Hemen şu Ruski kasasından açacağım abi. dört tane açtık. Zarar ke. Bir dört tane daha açtım. Oo, işte budur abi. Asimov kalsın envanterde. on numara item çıktı. Bunu bırakıyorum. Katladığım kasayı direkt bırakıyorum artık abi bak. Geliyorum mesela. Gladyatörümü açıyorum. Al tak açtım, zarar. Devam. Zarar ettim mi? Devam abi. Yine zarar, devam. Kanka o kadar da zarar ettirme. Ben bunu saymıyorum çünkü fitledi. Bir tane daha açtım. yüz yirmi üç dolar. Tamam. Artık bu kasayı da bırakabilirim çünkü harcadığım paranın yaklaşık kırk dolar fazlası çıktı. O yüzden bıraktım. Şimdi Doktor Ramonov açacağım. Tak. Açtık. doksan altı dolar saymıyoruz tabii ki de. Böyle yüz yetmiş dolar, işte budur ya. Bugün A K kırk yediye doyduk arkadaşlar bakın. Pardon lan, A K kırk yedi değilmiş. İkisi de A W P Asim olmuş ama olsun. on numara yüz yetmiş iki dolarla devam ediyoruz. Bu sefer şey açacağım. Vanilya kasası açacağım çünkü buradan A W P Lightning Strike alabiliriz arkadaşlar. En pahalı A W P skinlerinden bir tanesi. Yaklaşık yüz seksen dolarlık bir fiyatı var. O yüzden çıkmasını çok isterim. Çıkmasa dahi zarar etmeyelim, yeter benim için. kırk yedi dolar. Bu arada verdiğimizi alıyoruz her seferinde. Derken otuz dolarlık zararı tak diye koydu suratımıza. kırk altı dolar. Bir tane daha açtım. yirmi yedi dolar. Bir tane daha açtım. elli altı. Lan oğlum bir yüz doları görelim lan şuradan. Bak elli dolar zarar ettirdin. Artık yüz doları görsem bile kar edemiyoruz.
yetmiş üç dolar. Tak. yirmi iki dolar. Tak. yirmi iki. Ulan bu ne ya? otuz üç. Tak. elli dokuz dolar arkadaşlar. Neyse yüz yirmi iki dolara devam edeceğiz. Çünkü o kasayı bir daha açmak istemiyorum. Aha yeni bir kasa gelmiş abi siteye. Yok yeni kasa değilmiş, geç. Arkadaşlar bu arada sizler de bıçak katlamak istiyorsanız eğer sol üstteki para ekleye tıklayıp buradaki promosyon kodu bölümüne F B B yazarak yüzde otuz beş bonus kazanabiliyorsunuz. Diyelim ki yüz dolarlık bir bakiye yatıracaksınız siteye. Sağ tarafa F B B kodunu yazarsanız yüz dolarlık bakiyeniz Topskin'e yüz otuz beş dolar olarak yansıyacak. Para ekle dedikten sonra da buradan kredi kartınıza, buradan C S G O envanterinizle, buradan da Apple Pay ile kolay bir şekilde bakiye yatırabiliyorsunuz. Lütfen F B B kodumu kullanmayı unutmayın. Şu Community Case'den açmak istedi canım böyle bir üç tane. Tak açtık, zarar. Ya bu Community Case güzel bir kasa değil ya. Diğerleri daha güzel abi. dört tane random covert açacağım. Sonra bunları gidip upgrade'e basacağım. Bakalım güzel bir şeyler alabilecek miyiz? Şöyle dördünü de bastım. Tak. Bu kesik nasıl oldu lan? İnanılmaz. Hadi ver bir yüz dolar. Bıçak verdi, olsun. yüz dolar almadık ama bıçak aldık. O da bizim için tatlı bir item oldu. Bir tane daha dörtlü random covert açıyorum ve kırk dört dolar. Bunu da kontrata basarız. Bir bıçak daha verir bize. Keyfimize bakarız diye tahmin etmekteyim. Tak bastık. Hadi. Hadi. yirmi dört dolar Fire Elemental geldi. on iki dolarlık bir kasa var mıydı diye hatırlamaya çalışacağım ama kart varmış. Bilin bakalım hangi kasayı buldum on iki dolarlık. Evet, Eva kasasından açtık. Bakalım güzel bir drop alabilecek miyiz? Maalesef alamadık ya. Bu Eva kasası var ya, yıllardır zarar ettiriyor bana. Yıllardır. Uzun zamandır gerçekten güzel bir item alamadım. O yüzden bayağı rahatsız oldum. Şöyle bir tane daha açtık. Bıçak. yüz dolarlık ol. Hadi ne olursun yüz dolarlık çık. Hadi. on iki dolarlık çıktı ya. bir dolar. üç dolara kadar düştük abi. Gelirim ben o zaman. Nerede o Topskin kasası? Topskin kasasına gelirim. Tak bir koyarım abi. on altı dolarımı alırım. Sonra bu kasadan açmaya devam ederim. Abi şaka mı ya? Bir tane açtık. İşte bu. Çok güzel. yirmi bir dolara kadar çıktık. Harika. beş dolar. Hadi. Biraz daha katlat. Bıçağı katlayayım. Hadi ne olursun. Biraz daha gel. Ulan yapma lan. Tekrar zarara sokma lan beni. Hadi. iki dolar. Hadi bir tane daha gel. altı dolar. Bir tane daha istiyorum ya. on yedi dolar. Süper abi, bakın şimdi. Nasıl bıçak katlıyorum izleyin. Buraya yirmi beş dolar yazıyorum. yirmi beş doları seçiyorum. Bakiyenin tamamını kullanıyorum. İzleyin. Gelmesi gerekiyor ama gelmedi. Aa durdu. İşte bu. yirmi beş doları da şimdi otuz beş dolara basıyorum arkadaşlar. Böyle böyle bıçak katlamaya çalışacağım. yüzde altmış beş şans. Gelmesi gerekiyor. Ne olursun. İşte budur. Bu da geldi. Şimdi otuz beş doları altmış dolara basacağım ve son şansımızı da kullanacağım. altmış dolar hadi. En kötü bıçağı seçeceğim abi. En ucuz bıçağı. yüzde altmış şans. Ne olursun gelsin. Ne olursun gelsin. İşte budur be. İşte budur abi. üç dolar mı ne? Öyle bir bakiyeyle bıçak katlamış olduk. Hatta üç buçuk dolarla gelip iki buçuk dolarlık topskin kasasını açtık. on yedi dolar çıktı. Sonra onunla bıçak katladık. Efsane bir video oldu. Bakın beş dolarla bile değil, iki buçuk dolarla bıçak katlamış olduk. Gerçekten aşırı sevindim. Şöyle toplamda baktığımız zaman dört yüz elli sekiz dolar katlamışız. Bu benim için yeterli. Şimdi bir önceki videomuzun çekilişini açıklayacağım. İlk kazanan arkadaşımızı seçtim. Burak Mutis sıfır altı oldu. Bakalım Burak kardeşimiz bizi takip ediyor muymuş? Görmüş olduğunuz gibi takip ediyor. İkinci kazanan kişiyi de seçtim. Mustafa Gümüşçü çıktı. Bakalım o arkadaşımız takip ediyor mu? Evet, o arkadaşımız da takip ediyor. Son kazanan kişiyi de seçtim. Duru seksen bir. O da takip ediyorsa eğer bu arkadaşlar bana Instagram'dan videonun linkini ve kazandığı dakikasını yazmalarını rica edeceğim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.